Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir kazak modelinin yapılışını sizlere anlatacağım. Bayan kazak, yelek, hırka gibi örgü modellerinize yer vereceğiniz güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüp bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Görselimiz gerçekten çok güzel ve kolay bir çalışma. Umarım bu güzel modeli benimle çalışacaksınız. Arkadaşlar, eğer beğenip bu güzel modeli benimle çalışacaksanız anlatıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayınız. Hemen hazırsanız bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Arkadaşlar, ben bu örgü modelini lastik başlama tekniğini bir ters bir düz lastik çalışması yaptım. Siz dilediğiniz yine lastik başlama tekniğini uygulayabilirsiniz. Ama uyumlu olduğunu düşünerek böyle bir çalışmayı yaptım. Yine de sizlere bırakıyorum. Hazırsanız hemen ilmeklerimizi atarak bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Kenar ilmek olarak iki tane çalıştım. Modelimiz 3 ters 3 düz olarak örnek kurulumunu başlatıyoruz. 3 ilmek düz, 3 ilmek ters örüp örnek kurulumu yapmak için bir sıramızı örüyoruz. 1 2 3. Bu model çalışmamı 3,5 no şişle çalıştım. Şu an elimdeki şiş de 3,5 numara arkadaşlar. Hangi numarayla çalıştığımı soracak olursanız. Dilediğiniz şişle ya da dilediğiniz örgü ipiyle çalışabilirsiniz. Marka olarak ben takılmıyorum. Sizlere bırakıyorum. Hemen <clears throat> arka yüzüne geldim. Arka yüzünde de yine kenar ilmeğimin iki tanesini düz, 3 tanesini ters, 3 düz olarak sıramı tamamlıyorum.
İki kenar ilmeğim çalışıyorum düz olarak. Şimdi ön yüzüne geldik. Ne yapıyoruz? Ön yüzünde ters olan ilmeklerimi tersten örüyorum. Düz olan ilmeğimi ikisinin üstünden geçirip bırakıyorum. İki ilmeğimi örüyorum. Birini arasından bir dolama işlemi yapıp diğerini örüyorum. Kalan 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. İlmeğimi alıp üstünden geçirip bırakıyorum. Birini düz örüyorum. Bir doladım. İkinciyi tekrar düz ördüm. 3 ilmeği ters örüyorum. Yine aynı şekilde 3. ilmeğimin arkadan alarak 2 ilmek kalıyor. Birini ördüm, bir doladım, diğerini örüyorum. 1 2 3. Tekrar üstünden geçirip bırakıyorum. Birini örüyorum, doladım. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeklerimi de düz örgü yapıp geçiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum ve ön yüzünde örnek kurulumu için devam ediyoruz. Ön yüzünde yine hiçbir işlem yapmadan bu sıramızı geçiyoruz. 3 ters, 3 düz olarak çalışıyoruz. Bu şekilde 3 ters 3 düz sıramı tamamlıyorum. Arka yüzünü de geçtim. Şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3 sıra örmüş olduk. Bu ajuru yaptıktan sonra. Şimdi ne yapıyorum? Hemen kenar ilmeğimin birini aldım. Buradan bir tanesini buradan alarak kestim. Bir doladım, bir düz. Tekrar doladım. Buradaki ilmeğimle diğer ters olan ilmeğimin ikisini kestim. Bir tane ters ilmeğim var.
Yine buradan ters ve düz olan ilmeğimi ikisini kapattım. 3 tane ters ilmekten bir tane ters ilmeğim oldu. Bir doladım, bir düz doladım. Yine 3 tane ters olan ilmeğimden birini alarak birini ters ördüm. Yine diğerini düz ilmeğimle ikisini kapatıyorum ve bir tane ters ilmeğim var. Doladım, bir tek. Tekrar doladım. Diğer düz ilmeğimle ters ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Bir ters. Doladım, bir düz. Tekrar doladım. İkisini kapattım. Kenar ilmeğimin birini ters ördüm. Başlangıcını bu şekilde oluşturdum. Arka yüzüne gelince zaten sadece düz olan ilmeklerim buradaki ters düz olarak ördüğüm ilmeklerden bir tane. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Ters olan ilmeklerimi tersten örüyorum. Bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Diğerini ters olarak örüyorum. Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen kenar ilmeğimi aldım. Buradaki ilmeğimin kenar ilmeğimin birini düz ördüm. Tekrar doladım. 1 2 3 doladım. Burada bir ters iki düz ilmeğim var. 2 ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi ikisini üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar doladım. 1 2 3 doladım.
Üstünden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. Tekrar doluyorum. Ortadaki ilmeğimi çapraz yaptım. Arkasındaki ilmeği örüyorum. İkisini bir üstünden geçirip bırakıyorum. Bunu örüyorum. Bunları alıp üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar doladım. Doladım. Bu şekilde çalıştım. Ne yaptık arkadaşlar? Burada <clears throat> iki ilmeğin üstünden geçirip bıraktık. Bir ajur yaptık. 4 sıra ördükten sonra tekrar ortadaki ilmeğin her iki tarafından ajur yaptık. Arka yüzünü ördükten sonra şu an ön yüzündeyiz. Üçünü bu aruşa yaptığımız ilmeklerimizi kapattık. Diğer ilmekleri arttırdık. Burada kapattığımız ilmekleri artırarak tamamlamış olduk. Arka yüzüne geldim. Yine arka yüzünde ilmeklerimizi tersten önce örüyorum. Bu sıramda düz ilmeğim yok. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Modelde değişiklik yapmam gerekiyordu. İkinci arttırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3 1 2 birleştirdiğim ilmeğimi 2, buradaki ilmeğim 3. Bu sıramda 3 artı 3 olarak devam ediyorum. Yani 3 düz 3 ters olarak devam ediyorum. 1 doladım, birleştirdiğim ilmeklerim 2, diğer taraftan doladığım ilmeğim 3 ve ortadaki 3 ilmeğimi örüyorum. Birleştirdiğim yani düz olan ilmeğimi tekrar düz olarak örmeye devam ediyorum. Diğer kalan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Burada da 1, 2 ters ilmeğim var. Ön yüzüne geldik. Bakın modelimizin ilk bölümünü tamamlamış olduk. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar kenar ilmeğim 1, 2 tane ters ilmeğim var. İpimi arkada bir tane dolama işlemi, pardon, 2 ilmeğim var. Bir kenar ilmeği saymıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. Ne yapıyorum? 3 tane ilmeğimin üstünden geçirip bırakıyorum. Bir tanesini örüyorum. Arasına bir boş dolama, diğerini de örüyorum. Burada yaptığım işlemi buraya tekrar yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar devam ediyoruz. Sadece şunu bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki işlemi, hani bu üzerindeki ip geçirme işlemi, buraya baktığımızda 1, 2, 3 tane ters ilmeğimiz olduktan sonra bu işlemi yapıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ben çünkü arka yüzünü örgü yaptığımda bu sıramı tamamlamıştım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bahsettiğim gibi yani şu üstünden geçirme, buradaki işlemi yapmam için 1, 2, 3. 4. sırayı çalışırken yapıyoruz. Ne yaptım? İpimi ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Bir doladım, bir düz. Tekrar 3 tane ters örüyorum. Yani 3 ilmeği 3 ilmekten 3 ilmek olarak tekrar bırakıyorum. İpimi arkada, ilmeğimi gelip üstünden geçirip bırakıyorum. 1 doladım ve 2. Tekrar 3 tane ters olan ilmeğimi örüyorum. Üstünden geçirip bırakıyorum. 1 doladım. Buradaki bu işlemi yaparken gerçekten de bahsettiğim gibi bakın 1, 2, 3, 4. sıra ters örgü yaparken bunu yapıyoruz. Burayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa yanlış yapmış olursunuz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Arka yüzüne gelince hemen arka yüzünü tekrar düz olarak ilmeklerimi ördüm. Tersi ters, düz ilmeğimi düz ilmek olarak, yani 3 ters 3 düz örgü yapıp sıramı tamamlıyorum. Bu sıramı da 3 ters 3 düz olarak devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Tekrar burayı bahsetmek istiyorum. Hemen ne yapıyoruz? Hemen kenar ilmeğimi ördüm. Bir tanesini ters ördüm. Bu sıramda bu sıramı tekrar 3 düz 3 ters olarak örüp geçeceğim. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar döneyim. Biz ilmeklerimizi üzerine attık, ajur yaptık. Ters örgümü yaptım. Ön yüzünden tekrar aynı 3 ters 3 düz örgü yapıp geçiyorum. Arka yüzünü tekrar öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde yani 4 sıra yaptıktan sonra buradaki ajur kısmını çalışıyoruz. Burayı da 4. sıra, 5. sıramızda bu ajuru yapıyoruz. Hemen döneceğiz. Arka ön yüzünü bitirdim ve arka yüzünü çalışıyorum. Hemen arka yüzünü de sıramızı tamamlıyoruz. Ön yüzüne geldik. Bakın. Ön yüzüne geldim. Şöyle bakalım. Ön yüzünde tekrar kenar ilmeklerimi ördüm. Bir tanesini düzle ters olan ilmeğimi kapatıyorum. Bir doladım. Bir düz. Tekrar doladım. Buradaki ilmeğimle bunu da kapatıyorum. Bir tane ters ilmeğim var. İpimi arkada 3 tersten birini buraya aldım, birini buraya aldım. Yani iki düz ilmek her iki taraftan düz ilmeklerden ters ilmekleri aldım ve bir ters bir düz olarak kaldı. Bir doladım, bir düz. Tekrar doladım. Ters olan ilmeğimin üstünden geçirip bıraktım. Bir ters. Tekrar iki ilmeği kapatıyorum. Bir doladım. Doladım. Kapattım. Bir ters. İkisini bir ördüm. 2 kenar ilmeğim. Arka yüzünü yine tersi ters, düz örgümü düz örgü yaparak geçeceğim. Bir tane düz örgüm var. Diğerleri 5 tane ters örgü yaparak geçiyorum.
Ön yüzüne geldim. Bakın ikinci modelimizi de oluşturuyoruz. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeklerimin birini ördüm. Diğerini, ikisini birleştiriyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Tekrar doladım. Ortadaki ilmekle kenar ilmeği çapraz yaptım. Arkasındaki ilmeği ördüm. 2 ilmeği üstünden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. 3 ilmeğimi düz ördüm. Bir dolama işlemi daha yaptım. Tekrar ortadaki ilmeği aldım. Üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar doladım. 3 düz, bir doladım. 2 ilmek çapraz, 3. ilmeği örüp üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar doladım. Tekrar doladım. Bir ilmek. Şimdi arka yüzüne geldim. Bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Ne yaptık? Dolama işlemi yaptık. Arka yüzünde ne yapıyorum? Kenar ilmeğim ve buradaki düz örgümü tekrar düz örgü olarak doladığım ilmeğimin tersi olarak düz olarak ördüm. Ortadaki bakın buradaki 3 tane ters olarak örüyorum. Doladığım ilmeğim, burada düz örgülerim var. Doladığım ilmeğimi birleştirdiğim, üçlü olarak birleştirdiğim ilmeğim ve diğer tarafındaki doladığım ilmeğim 3 düz 3 ters örgü yaparak bu sıramı geçiyorum. Sadece bakın buradaki ters ilmeklerimin üçünü, buradaki düz olan 3 ilmeğim düz olarak devam ediyorum. Nasıl? Arttırdığım ilmekle birleştirdiğim ilmek ve buradaki arttırdığım ilmeğim. Üçünü düz olarak örüyorum. 3 ters 3 düz örgü yaparak geçiyorum.
Düz olan ilmeklerim, ters olan ilmeklerim. Bakın 1, 2, 3 düz yaptım. 3 tane ilmeğimi de ters yapıyorum. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğim ters. Sadece buraya dikkat ederseniz diğer çalışmalarımız bu şekilde. Buradaki bu ilmek atma yönüne geldiğimizde şöyle geri dönelim ve bakalım. Dördüncü sıramızda bakın 1, 2, 3. Dördüncü sıramızda ilmeğimizi atıyoruz. Ne yaptık? Bu sıramızı düz olarak ördük. Bir düz örgü yapacağız. Arkadan ters örgü yapacağız ve ilmeğini üstünden atıp buraya geri dönmüş olacağız. Buradaki ters olarak ördüğümüz ilmekler dördüncü sırasında. Şöyle baktığımız zaman bir önceki buralarda çalışırken de bahsetmiştim arkadaşlar. Ne yaptık? 1, 2, 3 tane haroşemiz vardı. Dördüncü haroşe çalışırken bu ilmeğimizi üstünden atıp bırakmıştık. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten görseli de güzel. Model çalışmamız bu şekilde. Umarım beğeneceksiniz. Birçok örgülere yakışacağını düşünüyorum. Güzel bir çalışma. Bayan kazak örgü modellerine yelek, hırka olarak çok güzel duracaktır ve hatta bir şal çalışması yapabilirsiniz. Üçgen şal çalışması, etol olarak çalışabilirsiniz. Örgülerde görmek istediğiniz her yere yakışacağını düşündüğüm bu güzel modelimi. Arkadaşlar bu ve buna benzer içeriklerden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olacaksınız. Yeni modeller, yeni tasarımlar sizleri hazırlamak için burada olduğumu unutmayın. Beni buraya kadar dinlediyseniz beğeni, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek iyi seyirler dilerim.